Yine bu programın organizasyonunda Uluslararası Bağımsız Ekonomi Modeli Birliği, tabii ki e, ev sahibimiz ve organizatörümüz, Uluslararası Bağımsız Ekonomi Modeli Birliği Genel Sekreteri Doktor Harun Kayacı bu teşkilatın bugüne kadarki faaliyetlerini özetleyecek bize. Buyurun Harun Bey.
Çok değerli Kıbrıslı kardeşlerim, ekranları başında bizi izleyen aziz Türk milleti, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada aslında bir tarihe hem tanıklık ediyoruz hem de bir tarihi imza atacağız inşallah. Bugün bin dokuz yüz kırk üç yılında kurulan Türk Çiftçiler Birliği ile beraber Uluslararası Bağımsız Ekonomi Modeli Birliği Teşkilatı'nın organize etmiş olduğu sekizinci Uluslararası Kongre'ye tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tezin sahibi hakkında uzun tutmayacağım ama bu teşkilat, Milli Ekonomi Modeli Birliği Teşkilatı gerçekten bütün dünyanın tıkandığı, çözüm aradığı ve kapitalizmin insanlığa işsizliği, yoksulluğu, fakirliği, kanı ve gözyaşını getirdiği bir dünyada bütün bunların bir tarafa koyarak insanlığın huzur ve mutluluğu içerisinde yeryüzünün bütün kaynakları bütün insanlara kıyamet kaldığı müddetçe yetecek kadar var olduğunu da hareketle Milli Ekonomi Modeli aslında bir huzur ve saadetin de adresidir. Profesör Doktor Haydar Baş Bey bugüne kadar değerli kardeşlerim, kendisi bin dokuz yüz kırk yedi yılında Trabzon'da doğmuştur. Felsefe, sosyoloji tarihi, din felsefesi, ekonomi gibi çok değişik alanlarda kırkı aşkın eseri vardır. bin beş yüz tane de uluslararası makalesi vardır. Ayrıca değerli kardeşlerim, eserleri özellikle Milli Ekonomi Modeli ve birçok eseri İngilizceye, Almanca'ya, e, Rusça'ya, Azerice'ye ve Farsça'ya çevrilmiştir. En son olarak Milli Ekonomi Modeli tezi e, Farsça'ya çevrilerek aslında Orta Doğu ülkelerinin de hizmetine sunulmuştur.
Bu kongrede bugüne kadar, bugün sekizincisini yapmış olduğumuz Uluslararası Milli Ekonomi Modeli kongrelerinde bugüne kadar elli ülkeden beş yüze yakın ilim adamıyla beraber biz bir araya geldik. Ve bu tezi enine boyuna tartıştık. Hatta bir Rus profesör arkadaşın ifade ettiği gibi bu tezin satırlarının arasını bile tartıştık biz. Yani satırlarının ne manaya geldiğini biliyoruz ama satır aralarında ne vermek istediğini de beraber tartıştık. Ve ben burada İngiliz'i, Fransız'ı, Amerikalısı, Almanı, İtalyanı, Estonyalısı, Bulgarı, Türk'ü, Rus'u, Azerisi vesairesi birçok bugüne kadar işte elli ülkeden birçok arkadaşlarımız katıldılar. Ben onlardan bazılarını seçerek, hepsini burada ifade etmek mümkün değil ama tez hakkında e, bazılarının, nitekim burada Profesör Doktor Vladimir Lisichkin hocamız burada, son oturumunda da konuşmacımız aynı zamanda iki bin altı yılında Bakü'de yaptığımız kongrede bir ifadesi vardı. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Profesör Doktor Vladimir Lisichkin, bu dünyayı alt üst edecek bir manifestodur, manifestodur. Yani milli ekonomi için böyle bir ifade kullanmışlardır. Kazan'dan Profesör Doktor Gülnar Baltanova, bu sıradan bir ekonomik teori değil, belki de geleceğin ekonomi felsefesinin parlak bir açıklamasıdır ifadesini bulmuşlardı. Yine Rusya'dan Viktor Volgonski, Profesör Doktor Viktor Volgonski, bu eser sadece Türkiye için değil, tüm iktisat bilimi için ve bütün ülkeler için çok büyük önem taşımaktadır. Profesör Doktor Ruşen Kuliyev, burada kendileri tekrar hoş geldin diyorum. Onlar da hatırlarlar bu sözlerini. Bu eser baş aşağı giden ekonomiyi tekrar ayakları üzerine dikmiş bir modeldir. Profesör Doktor Viktor Minin ve Hosrov Kerimov'un bir sözünü de burada paylaşmak istiyorum. Hocam da buradalar. Bütün dünya bu eserin sahibinin ayağına er geç gelip diz çökecektir. Kendilerine aittir. Profesör Doktor Yuri Gavriles, insan ihtiyaçları, bu çok önemli bir konsepttir milli ekonomi modelinde. İnsan ihtiyaçları sınırlı, kaynaklar sınırsızdır. Malumunuz kapitalizm tam tersini söylüyor. İnsan ihtiyaçları sınırlı, kaynaklar sınırsızdır cümlesi Haydar Baş Bey'in baş konseptidir. Sosyal adalet mefhumunu köşe başı oturtmak çok önemlidir. Bu da ancak ve ancak devletin yardımıyla piyasanın sosyal adalet dengesini oturmasıyla mümkündür.
Viyana'dan Profesör Doktor Knofler ise milli ekonomi modelindeki temel fikirleri baz alacak olursak bu model benim tanıdığım en mükemmel ve aynı zamanda milli paralar için iyi bir zemin oluşturur. Doğa kanunlarına, insan ve toplumun başına dönük bir modeldir. Barışına dönük bir modeldir. Almanya'dan Profesör Doktor Karabağ alternatifi olmayan model veya tek alternatif modeldir. Almanya'dan Profesör Doktor Irina Hunt hanımefendi sadece ideal değil, reel, uygulanabilir bir modeldir. Profesör Doktor Ahmet Rahmanzade Berlin'den milli ekonomi modelinde ortaya konan çözüm önerileri işsizlik, sürekli büyüme ve adaletli bir gelir dağılımının önündeki engelleri ortadan kaldıran bir modeldir. Değerli kardeşlerim, buna benzer e, mesela Sattem Orazalı'nın bir önerisi vardı. Her sene konferanslarla güncel sorulara dair uluslararası raporlar hazırlansın. Birliğin onayına sunulan bu raporlar bütün ülkelerin devlet başkanları, hükümetleri ve parlamentolarına tavsiyeler edilsin. Buna benzer işte beş yüze yakın ilim adamı milli ekonomi modeli hakkında görüşlerini ifade etmişlerdir. Değerli kardeşlerim, ilk önce iki bin dört yılında Profesör Doktor Dünyamalı Veliyev ve Profesör Doktor Ruşan Guliyev hocamız milli ekonomi modelini Azerice'ye çevirerek Bakü Devlet Üniversitesi'nin İktisat Fakültesi'nde yayınların arasına girmiştir. Ve yüksek lisans ve doktora öğrencileri için bir kaynak oluşmuştur. İlk kongremiz, uluslararası kongremiz İstanbul'da yapılmıştır. yirmi beş ülkeden elli yakın insan katılmıştı bu kongreye. İkincisini iki bin altı yılında Azerbaycan İktisat Üniversitesi ile beraber yapmıştık. yüze yakın ülkeden, özür dilerim, yirmi beşe yakın ülkeden yüz akademisyen arkadaşımız katılmıştı. O kongrede bütün katılımcılar Profesör Doktor Haydar Baş Bey'in milli ekonomi modelini Nobel'e aday göstermişlerdi. Aynı zamanda bu birlik de o zaman kuruldu. Bu birliğin Uluslararası Bağımsız Ekonomi Modeli Birliği Teşkilatı'nın Genel Başkanı, tezin sahibi Profesör Doktor Haydar Baş Bey, Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Vladimir Listişkin, bendeniz de bu birliğin genel sekreteri olarak o iki bin altı yılında alınan kararları sonra biz hayata geçirdik. Değerli kardeşlerim, iki bin yedi yılında Viyana Üniversitesi, Bonn Üniversitesi ve bizim birliğimiz Heidelberg'de iki bin yedi yılında üçüncü Milli Ekonomi Modeli Kongresi yaptık. Bu kongrede gerçekten e, Avrupa'nın bütün ülkelerinden insanlar katıldılar. İngiliz'i, Fransız'ı, İtalyan'ı, Estonyalısı, Bulgar'ı vesairesi ve bu tez, bu tez orada iki gün boyunca tartışıldı. Sadece Zürih'in bir ifadesini söylemek istiyorum. Profesör Doktor Zürek diye bir profesör arkadaş, biz bugüne kadar biz Batılılar Doğu'yu aydınlatıyorduk. Onların ışığı bizden gidiyordu. Ama bugün gördük ki biz iki günlük kongre sonrası gördük ki bir Türk aydını Avrupa'yı aydınlatıyor. Değerli kardeşlerim, ondan sonra tekrar bizler iki bin yedi yılından sonra iki bin sekiz iki bin dokuz bütün dünyanın ekonomik krizlerinin nasıl kurtulur noktasındaki kongrelerimize beraber Bursa'da, İstanbul'da devam ettik. Finali ise bugün sekizincisi ama yedincisi bizim için çok önemli. Artık milli ekonomi modeli birçok ülkede, bugüne kadar yüz yirmi ülkede kısmen uygulanan bir model haline gelmiştir. Bugün internete giriniz, tüketim eksenli analizde, analiz yazın Google'da, inter-, şeye basınız, enter'e basınız, göreceksiniz. Binlerce kaynak ortaya çıkar. Oysa kapitalizmin doğasında üretime odaklıdır ama Haydar Baş Bey'in milli ekonomi modeli ise tüketime odaklıdır. Bu artık dünya iktisat ilmine getirmiş olduğu yepyeni bir ufuktur değerli kardeşlerim. Ben bunu şunun için söylüyorum. Öyle oldu ki Avrupa'daki profesör arkadaşlarımız ülkenin başbakanlarına yakın oldukları için ülkelerini yönlendirdiler. Bu misallerle bitireceğim. Mesela Almanya ya e, sosyal demokratlar Merkel'e krizden kurtulmak istiyorsanız her Alman vatandaşına beş yüz euro vatandaşlık maaşı bağlayınız. Bu Almanya'da yapmış olduğumuz kongredeki iktisat alimlerinin de gücünü gösteriyor, etkisini gösteriyor. Hatırlayınız Papa ki Hristiyanlığa göre kadın, çocuk, özellikle bayanlar günahın sembolüdür. Papa kurtuluş için ise İtalyan hükümetine siz bu krizden kurtulmak istiyorsanız ev hanımlarına beş yüz euro ev hanım maaşı bağlayınız ifade etmişlerdir.
Bundan on gün önce ise İsviçre her vatandaşına iki bin beş yüz İsviçre frankı vatandaşlık maaşı bağlama kararı aldı. Gerekçesi gelir dağılımındaki adaleti düzeltmek için. Değerli kardeşlerim, artık milli ekonomi model hem Avrupa'yı hem Asya'yı hem Amerika'yı yöneten ve yönlendiren halkın, ilim adamlarının gündeminde olan bir tezdir. Evet, bugün Rusya'dan gelen çok değerli akademisyen dostlarımız var ama iki bin on üç yılının yirmi yedi Şubat iki bin on üçte Rusya'nın yüz beş yıllık Duması'nda, parlamentosunda bu tezin sahibi dört buçuk saat milli ekonomi modelini anlatmıştır. Hocamız burada, Profesör Doktor Vladimir Lisişkin bir ekip olarak geldiler. Hocam dediler, biz Rus parlamentosunda dört tane partiyiz. Biz Rus halkının huzuruna sizin sosyal devlet projelerinize çıktık. Bugün parlamentoda bulunuyoruz. Dört, dört siyasi parti adına sizi davet ediyoruz. Bu tezin sahibini canlı görmek istiyoruz. Ona soru sormak istiyoruz ve bunu kısmen uygulayan Rusya bundan sonra tam uygulamak istiyor düşüncesiyle beraber Duma'ya çağrılmıştır. Değerli kardeşlerim, yüz beş yıllık Rusya'nın parlamentosunda bu ilktir. Bugüne kadar hiçbir yabancı nezaket konuşması bile yapmamıştır. Burada Rus ilim adamlarının ne kadar objektif olduğunu gösteriyor. Ne kadar gerçek ilmin karşısında eğildiklerini gösteriyor. İlme hakkını teslim etmenin gururu olduklarını ben şahsen görüyorum. Fakat bakıyorsunuz bazı yerlerde ise bu gerçeği örtmek ve perdelemek için elinden gelen her, her şeyi yapıyorlar. Ama güneş çamurla sıvanamaz. Bu doğmuştur. Artık kapitalizmin karanlığı milli ekonomi modelinin güneşiyle batmaya mahkumdur değerli kardeşlerim. Şimdi şunun için ifade ederek bitireyim. Duma niye önemli? Şimdi bu modeli uyguladığınız zaman arkadaşlarımız konuşacaklar. Kapitalizmi çöpe atıyorsunuz. Artık emek ve üretimin karşılığını kazanacak bir dünyaya kavuşuyorsunuz. Bunu oturduğu yerde piposunu içerek, laptopundan para transferi yaparak milletlerin artık emeğini ve üretimini sömürece, sömüremeyecekler.
Onun için küçük ülkelere, gelişmekte olan ülkelere bu modeli nasıl uygulayacaksınız? Amerika şöyle yapar, böyle yapar diyerek onları korkutanlara Rusya Duma'dan bir cevap verdi. Biz bu modelin arkasındayız ve uygulayacağız. Hiç kimse korkmasın dedi. Arkasına Çin'iyle, Brezilya'sıyla, Hindistan'ıyla, Güney Afrika'sıyla beraber B R I C ülkelerini kurdular. Ve artık milli ekonomi modelinin öngörmüş olduğu kendi aralarında milli parayı devreye koydular. Değerli kardeşlerim, bu bir devrimdir. Bu kapitalizmin yıkılışı, gerçek emek ve üretiminin hakkının verileceği dünyaya milli ekonomi modeliyle hoş geldiniz diyorum ben sizlere. İnşallah bugün burada da bin dokuz yüz kırk üç yılında kurulan bu ülkenin sahibi olan, eli nasırlı, toprak sahibi olan, işleyen Türk Çiftçiler Birliği ile beraber biz bugün Kıbrıs tarımından hareketle bütün dünyadaki tarım işçilerine bir mesajımız olacak. İnşallah bu mesaj hakkıyla anılır. Çiftçilerimiz de alın terinin karşılığını kurumadan alırlar. Onlar da mutlu olur, millet de mutlu olur. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.